Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda topluluk yöneticiliğine dayalı kariyer yönetiminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi topluluk yöneticiliği dediğimiz konu aslında halihazırda çok büyük bir kariyer imkanı gibi gözükmeyebilir. Şu anda bu kadar büyük bir e, yayılım alanına sahip olmayabilir. Ama önümüzdeki yıllarda bu durumun çok daha değişeceğini ve topluluk yöneticiliğinin en az içerik üreticiliği kadar popüler hale geleceğini söyleyebiliriz. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Böylece biz de daha fazla kişiye ulaşıp açıkçası daha güzel videolar üretmek için motive olabiliriz. Şimdi videomuza geri dönecek olursak arkadaşlar, burada maksadımız sizlere yeni nesil kariyer imkanlarını anlatabilmek. Yani üniversitelerde anlatılan konuları zaten biliyorsunuz, zaten onlara hakimsiniz. Ama onlar sizi açıkçası günümüz dünyasında özellikle globalde büyük bir marka haline getirmeyecek. Oradaki öğretilen bilgiler evet size iyi bir altyapı hazırlayacak ve onlara ihtiyaç var. Bunu kabul ediyorum. Ama onun bir tık yukarısına çıkmak için halihazırda var olan trendleri incelemek gerekiyor arkadaşlar. İşte bunların bence en önemlilerinden biri de topluluk yöneticiliği dediğimiz konu. Peki nedir bu? Şimdi şu anda pek çok işte Discord üzerinde ya da Slack üzerinde gruplar var. Bunları siz de görüyorsunuzdur çevrenizden. İşte markalar da buraya girmek istiyor. Özellikle Discord tarafına. Slack biraz daha aslında ofis içi iletişim. Orası çok da doğru bir pazar değil bence. Ama Discord tarafında şu anda pek çok marka adım atmaya çalışıyor. Nasıl yani? İşte nasıl ki Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da bir takım işte sistemler varsa, orada işte uzmanlar paylaşım yapıyorlarsa Discord'da da marka adına iletişim sağlayacak birilerinin olması gerekiyor. Bunu yapmak istiyor markalar. Niye? Çünkü şu anda sosyal medya kanalları o kadar da büyük bir verimlilik sağlamıyor markalara. Evet, yine işte beğeniler vesaire onları daha fazla etkileşime getirebiliyor ama günün sonunda oradaki insanlarla iletişimi çok da iyi bir markaya geri dönüş sağlamıyor. Marka yönetimi, kitle yönetimi anlamında. Dolayısıyla markaların ola-, olası kitleler, olası müşteriler, potansiyel müşteriler ve halihazırda var olan müşterilerle bir arada olabileceği ve karşılıklı bir değer yaratabileceği bir ortama ihtiyaç duyuyorlar. İşte Discord'un da şu anda en önemli özelliği bu. Belki siz de görüyorsunuzdur çevrenizden. İşte insanlar mesela oyun için bir araya gelebiliyor ya da işte bir takım projeler geliştirmek için bir araya gelebiliyorlar Discord'da. Ve burada hakikaten çok güzel çalışmalar, fikir fırtınaları yapılabiliyor. Ha, bu her zaman çok değerli bir şey olmayabilir. Bazen daha amiyane tabirle goy goy içerik için de bir araya gelebilirler. Markalar için bu o kadar da problem değil. Marka istiyor ki ben kitleyle, özellikle yeni jenerasyonla bir araya gelebileceğim pazarlar oluşturayım. Ve işte Discord bunun en önemli araçlarından bir tanesi. Ama burayı öyle kolay kolay herkese teslim edebileceklerini düşünmüyorum. Çünkü bu çok da mümkün değil. Burada amaç mümkün olduğunca Discord'a odaklanan, içerik yönetimine, topluluk yönetimine odaklanan insanlara bu pazarı verebilmek. Öte yandan Şu anki ajansların en büyük sorunu bence, evet, şimdi bir artı tarafı sayalım. İşin kurumsal tarafını çok daha iyi biliyorlar bizlerden, bireysel kişilerden ve öte yandan o a, kurumsal hafızayı daha iyi biliyorlar belki altyapı olarak. Ama günün sonunda artık markaların en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi sektörün dilini anlayabilmek. Çünkü şu anda markalar işte sadece kurumsal bir tasarımla, sadece kurumsal paylaşımlarla var olamamaları gerektiğini, var olamayacaklarını daha iyi biliyorlar. Dolayısıyla onlara sektörel çözüm sağlayan birileri lazım. İşte sizler bunu kendi bölümünüzde yapabilirsiniz. Yani ben şöyle düşünüyorum ki önümüzdeki birkaç yıl içerisinde her bölümün kendi topluluk yöneticileri olacak. Kendi sektörlerine yönelik olarak. Çünkü evet, iletişim belki biraz daha genel bir kavram ve herkesle aşağı yukarı belli bir seviyede iletişim kurabilirsin. Ama o kitlenin, o potansiyel müşterinin ya da sadece katılımcıların adını artık ne veriyorsak marka stratejisine göre onların bu tarz paylaşımlarını yönetecek insanların mümkün olduğunca bölümden gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizler bu noktada fark yaratabilirsiniz. Ve buradaki güzel taraf şu, global bir kariyerden bahsetmiştik az önce. Türkiye'de birkaç şirkete ya da kuruma, kuruluşa referans olduktan sonra, daha doğrusu onların referansını aldıktan sonra sizin sektörünüzle ilgili dünya çapındaki pek çok kuruma da gidebilirsiniz. Çünkü bu şu anda global bir ihtiyaç aslında. Ve LinkedIn'de baktığımızda işte Estonya'da, İsveç'te, Amerika'da, Japonya'da onlarca startup'ın aslında kendi alanlarıyla ilgili, kendi piyasasını bilen topluluk yöneticilerine ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Ve bunlar iki açıdan da avantaj. Birincisi belki yurt dışında yaşamak için bir kapı açabilir ve veya belki buradan uzaktan da bu süreci yönetebiliriz ki bu da dolar bazlı bir kazanç elde etmemizi sağlayacak Türkiye'de yaşayarak. Bence her ikisi de kendi içinde güzel imkanlar. Ve bunları değerlendirirken aslında bize orta uzun vadede başka başka kapıları da açabileceğini bilmemiz gerekiyor. Nedir bu? Mesela siz bir markanın Discord kanalını yönetirken ya da genel olarak bir topluluk yöneticiliğini yaparken belki ilerleyen aşamalarda kendi topluluğunuzu da kurabilirsiniz. Kaldı ki bence şu anda Türkiye'deki en büyük aslında a, sosyal konulardan bir tanesi diyeyim. Buna bir problem demek doğru olmayacaktır ama sosyal eksikliklerden bir tanesi insanların kendi gibi düşünen, kendi gibi a, olan insanlarla bir arada olabileceği mecralar çok fazla yok. Yani bugün Twitter bu ihtiyacı karşılıyor, karşılamaya çalışıyor ama çok da karşıladığını göremiyoruz. Pek çok atışmadan, tartışmadan vesaire dolayı. Dolayısıyla nedir bu? Mesela X işte hobisine sahip olanlar. Bu tarz insanların bir araya gelebileceği ve konuşabileceği yeni nesil platformlara ihtiyaç var. İşte sizler bunu da yine sağlayabilirsiniz. Ve böyle bir şey yaptığınızda, örnek veriyorum işte e, jimnastik seven insanları bir araya getirdiğinizde bir Discord kanalında onlardan belki ufak abonelik ücretleri de alabilirsiniz. Burada sizin fonksiyonunuz olacak? Burada sizin fonksiyonunuz biraz daha moderasyon ve onları bir araya getirebilme gücü olacak. Çünkü şu anda topluluklardaki en büyük sorunlardan bir tanesi onları bir araya getirebilen, onları düzenli olarak konuşturabilen bir moderasyonun olmaması.
Bu matürasyon konusu çok, çok değerli ve bunu bir teknik bilgiyle birleştirdiğinizde aslında yeni dünyanın en çok istediği, en çok ihtiyaç duyduğu niteliklerden birine sahip oluyorsunuz. Ha, bunun tam zamanlı bir iş olmasına gerek de yok açıkçası. Çünkü zaten hep şundan bahsediyoruz. Günümüz kariyer dünyasında artık tek bir iş yapmayacağız. Birden fazla iş bir arada bu dünyada. Çünkü mesai kavramı farklılaşıyor dünyanın her tarafında. Bugün işte freelancer dediğimiz konu da bu yüzden gelişiyor. Dolayısıyla bizim burayı bir side hustle, yani yan gelir olarak görmemiz de mümkün. Örnek veriyorum, haftanın işte beş günü altı günü çalışıp ya da daha az bir süre çalışıp bir yandan da günde birkaç saat buraya ayırabilirsiniz. Bunu kendi markanız için yapabileceğiniz gibi herhangi bir kurumsal dünya için de yapabilirsiniz aynı şekilde. Bunlar size orta uzun vadede bence çok güzel kazanımlar getirebilir. Bunun için de nasıl başlamak gerekiyor sorusunun cevabı da ilk başta Instagram ya da Twitter ya da diğer mecralar. Buralarda arkadaşlar kendi içeriklerinizi yöneterek başlamanız gerekiyor. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde eğer sizin merak ettikleriniz olursa bize yazabilirsiniz her zaman yorum kısmından. Çünkü e, bizim eksik gördüğümüz, işte göremediğimiz kısımlar her zaman olabilir. Sonuçta bunları da sizlerin sayesinde görmüş ve yanıtlamış oluruz. Bunun haricinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.